Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Yine muhteşem ve yine harika bir videoyla, özel bir paylaşımla yeniden sizlerleyim. Sevgili takipçiler, oyuncu Tuba Büyüküstün muhteşem performansı ve harika başarısı ile yine gözler önünde. Harika fotoğraf paylaşan oyuncu Tuba Büyüküstün özel hayatıyla ilgili bazı açıklamalar yaptı. Tuba Büyüküstün'ün başarılı performansı ve oyuncunun ilginç görüntüsü tüm dikkatleri üzerine çekti. Engin Akyürek ve Tuba Büyüküstün ikilisinin muhteşem performansı, aşk dolu görüntüsü sizler için kanalımızda olacak. Her zaman buyurup izleyebilirsiniz. Çifte kumruların özel ve romantik anları, beraber aşk görüntüleri.